Arkadaşlar günaydın. Şöyle ki <laughs> ben işten ayrıldıktan sonra bir vlog çekmiştim ve böyle hani bayağı da bir devam ettim onu çekmeye. Sonra dün editleyeyim dedim ve hiç beğenmedim. Hiç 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 beğenmedim. O yüzden çok moralim bozuldu. Bayağıdır da YouTube'a video atmıyorum diye böyle biraz şey oldum. Bir dertlendim. Bir de işten ayrıldığımdan beri gerçekten çok böyle bok gibi yaşıyorum. <laughs> Yani böyle işte ne bileyim her gece işte 2'de 3'te yatıyorum ya da 5'te 6'da falan işte gün içinde uyuyorum. Düzgün beslenmiyorum. Böyle ne zaman ne yapacağım hiç belli olmuyor ve hani böyle sürekli böyle teknoloji bağımlısı oldum. Yani bir telefonumu şarj ediyorum, bir bilgisayarımı şarj ediyorum. Hani böyle şarj aleti ikisi arasında gidip geliyor. Hani boş durmuyor bile yani. Ama bugün pazartesi. O yüzden de hiç moral bozmuyoruz. Tekrar yeni bir vloga başlıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar dün saçıma böyle bir şey yaptım ve hani gerçekten çok bir anda oldu ve bilmiyorum yani geldi bir anda böyle hani lan kahkül mü kessem acaba falan oldum ve şöyle ki bence başarılı bir kahkül kesimi. Yani böyle gerçekten kötü kahküllerden değil. Ama biraz gözümün üstüne düşüyor çünkü emin olamadım. Saçım kirli olduğu için hani belki sonrasında dalgalanır falan, hani biraz daha yükselir diye çok da kısa da kesmek istemedim. Bir de böyle değil de şöyle bir perçem gibi kullanmak falan hoşuma gitti böyle yandan duruşu. O yüzden memnunum. Yani ilk 5 dakika falan bir neden yaptığımın depresyona girdim ama şu an iyi gibiyiz bence. Kahve içeyim. Gerçekten ayılamadım bugün. Sabah 3'ten deprem oldu bu arada. Tuvalette içiyorum ama. Şimdi üstümü değiştireceğim ve yüzümü, elimi, yüzümü yıkayacağım falan filan. Bu arada arkadaşlar <coughs> Simple'ım bitti ve hani tam 1 Eylül'de kullanmaya başlamıştım ve bugün de 31 Ocak ve tam 5 ay gibi düşünebilirsiniz. O yüzden fiyatı hani diğer böyle kozmetik mağaza yüzlerine göre belki biraz daha pahalı ki sürekli de indirime giriyor bu arada. Hani 26 liraya gördüm geçen gün. O yüzden kesinlikle bence alın. Yani bu gerçekten galiba kullandığım yüzler arasında ilk 3'te falan. O yüzden size çok öneririm. O yüzden de bugün şey kullanacağım. Bu Bioderma'nın bir şeysini ama hani evde bulduğum için sadece. Ve yeni yüz jeli tekrar Simple mı alsam başka bir şey mi alsam çok emin değilim. Biraz kararsızım. Bugün onlara biraz bakacağım. Böyle. <laughs> Böyle konuşacağım galiba. Okay, of bakın çok nasıl bir jel biliyor musun? Yani yüzüm bir kere böyle kadife gibi oldu yani ve hassas ciltleri içinmiş. O yüzden daha yumuşak bir etki bekliyordum. Bir de böyle ilk elimde köpürdü, aa dedim iyi bari falan. Sonra yüzümde hiç böyle bir köpürmedi ve hani bazı jellerde köpürmese bile yüzünüzde böyle kayganlık hissediyorsunuz ya, onu da hissedemedim. Sanki yüzümde jel yokmuş gibi. O yüzden emin değilim. Ama neyse. Yani kullanacağız mecbur. <laughs> Tell me you are Egeli without actually saying you are Egeli. Yumurtaya zeytinyağı dökmeden asla yiyemem. Asla. Şimdi galiba Harry Potter izliyorum çünkü gerçekten çok uzun süredir hiçbirini izlemedim. Ben burada Harry Potter fanıyım bayağı. Şuradan da görebileceğiniz üzere. <laughs> Ve ben mesela son iki filmi gerçekten bir 20 kere falan izledim herhalde. Özellikle işte şeyde ilk devlet okuluna geçtiğim sene böyle sürekli boş ders oluyordu ve hani benim de TV Plus'tan 15 GB paketim vardı, internet paketim. Sürekli TV Plus'tan son iki filmi yani böyle gerçekten hani mesela 7 bitiyordu 8'e başlıyordum. 8 bitiyordu tekrar 7 falan, hani milyon kere izledim. Gerçekten hani bütün sene sadece Harry Potter 7 ve 8 izledim. İşte 6'yı da çok seviyorum. Ve bayağıdır çok aksattım bunu. O yüzden şimdi çok Harry Potter izleyeceğim ama hangisini izleyeceğime çok karar veremedim ya. Bilmiyorum. Şimdi dostlarım saat 2. 3'te de Aybars'ın veteriner randevusu var. Çünkü maalesef kendisi sistit oldu. Yani olmuş. Bir hafta önce falan işte böyle kanlı işiyor. Nasıl anlatılır bilmiyorum. Neyse bir hafta önce falan kanlı böyle işiyordu. Meğer sistit olmuş. O yüzden de işte bir 4 doz antibiyotik verildi. 2 günde bir işte veterinere götürdüm. Bugün son dozunu olacak. Bir de bir tane jel veriyoruz. İyileşti yani şu an. O yüzden işte randevum 3'te, yürüyerek gideceğim için de hazırlanıp çıkacağım birazdan. Yani birazdan diyeyim buçuk gibi falan. Öyle. Hazırım. Asla hazır değilim bu arada. Yüzük takmayı unutmuşum. Hemen onları taktım. Şundan bende 3 tane varmış ve hop. Böyle taktım. Aşımızı olduk. <laughs> Ve eve dönüyoruz. Gerçekten kollarım koptu artık. Her geçen gün biraz daha kolaylaşıyor ama yani kol kası yaptım bu çocuğu taşımaktan. Öyle şimdi eve dönüyorum. Yetti. Veterinerden geldik. Şimdi dostlarım eve geldik. <laughs> Ve aşırı yorgunum. Gerçekten bittim yani. Ve Gerçekten ne kadar ince giyinirsem giyineyim, yani kış hani dışarısı soğuk ama yürüdüğüm için ve bir yandan da işte Aybars taşıdığım için sırtım falan işte terliyor böyle ve hani işte bir yandan üşüyorum, bir yandan rüzgar çarpıyor falan filan. Ufak bir süreliğine bitkin düşüyorum. <laughs> O yüzden şimdi birazcık yatıyorum öyle. Sonra biraz örgü öreceğim ve Kırmızı Oda izleyeceğim <laughs> falan, klasik. Bir de böyle bir şeyler yapasım var yemek olarak. Hani sadece canım mutfağa girmek çekti yani. O yüzden tarif bakıyorum falan. Belki bir şeyler yaparız. Öyle yani, çok da başka bir şey yok. Bakın bu kutulardan şu aşağıdaki kutu şey, bütün ördüğüm ve tamamlanmış amigurumilerim. Bunlar işte yünlerim. Burada da işte hala devam etmekte olan projelerim duruyor. İşte bu ikisi büstiyer falan, işte kızlar mızlar bir şeyler. Oradan şunu bitirdim. Şu Among Us anahtarlığını bitirdim. Çok beğenmedim. Yani renk olarak çok hoşuma gitmedi bu. Yani ama anlışı güzel. Bir de bunu bayağı bir tamamladım. Yani bu gerçekten yaptığım en yani detaylı şey ve aşırı uğraştım ve yaptığım en büyük şey aynı zamanda da. Gerçekten her şeyle çok uğraştım. Bunu iki iple ördüm ve hani gerçekten ellerim kesildi falan yani. Şu son bir tek bir tane askısı kaldı. Onu da hani elim gitmiyor yani. <laughs> Onu ördükten sonra bu da bitecek. Bir de şöyle bir pembe ayı yapıyordum. Böyle bir kawaii bir ayı. Onunla şimdi devam ediyorum. Öyle bakalım, yavaştan bitirmeyi düşünüyorum. Şuradakileri ki yeni şeylere başlayabileyim. Börek yapmaya karar verdim. <laughs> Ama öyle çok büyük yufka açmayacağım işte. Böyle şuraya azıcık un aldım. Şimdi suyumun ılınmasını bekliyorum. Böyle şu tabağı hani açmayı planlıyorum. Böyle gül böreği gibi falan. Bakalım. Umarım olur yani. Bu sefer biraz tarif falan almadan hani göz kararı yapacağım. Bana şans dileyin. <laughs> Yine iç hazırladım. Bu sefer pul biber de koydum. Çok fazla ısrara gelemem. Bardağımda çay içiyorum. Bir de hamurları yağladım. Yağı yine fazla oldu ama bu sefer almadım. Çünkü geçen sefer çok az yağlıydı. O yüzden hani dedim kalsın falan filan. Şimdi bunların dinlenmelerini bekliyorum. Az kaldı. Birazdan işte açmaya başlayacağım. Bu kadar. <laughs> Bu sefer o kadar güzel açamadım galiba. Yani çok ince oldu yufkaları. O yüzden de biraz delindi falan filan ama yani pişince güzel olur herhalde. Öyle. Şuna bakın. Ve hani bakın, görüntüsü çok güzel gözükmüyor olabilir ama şu sesi duyuyor musunuz? Yani o kadar böyle çıtır çıtır gözüküyor ki umarım öyledir ve aşırı iyi kokuyor. O yüzden hep birlikte deneyelim.
Çok sıcak. Çok güzel. Bence aşırı iyi. Yani çok iyi olmuş. Pul biber aşırı güzel yakışmış. Yani bir önceki açtığım börekte hani içine sadece karabiber koymuştum. Karabiber de az gelmiş, tuzu da az gelmiş. Hani böyle diyet hastane yemeği gibiydi. Bu aşırı iyi. Tuzu biraz fazla gibi. Ama bence değil de hani normalin biraz üstünde ama rahatsız etmiyor. Yani zehir zemberek değil böyle. Ve bayağı iyi. Bir de bir önceki yaptığımda patatesleri böyle en kenarlara değil de hafif böyle biraz daha içe doğru dizdiğim için hamuru katladığımda orada böyle yuvarlarken biraz hamur hamur kalmıştı gibi diyeyim. Bu yani gerçekten tam bir börek. Yani nasıl anlayabilirsiniz bilmiyorum ama zaten yufkası küçük olduğu için çok ince, hani inceydi yufkaları, o da çok iyi olmuş. Komple çok iyi olmuş. <laughs> Şimdi biraz bunu yiyip sonra örgü örüp Kırmızı Oda izlemeye devam edeceğim. Size biraz ortamımı göstermek isterim. Evet, atölyem. Ve Kırmızı Oda izliyorum yine. Bilmiyorum ya şey yani örgü örerken şu ışığı döndüreyim. Örgü örerken böyle Türk dizileri izlemeyi çok seviyorum. Çünkü hani örgüye dikkatimi verdiğimde hiçbir şey kaçırmıyorum. <laughs> Ve hani böyle daha yavaş ilerlediği için falan hani daha böyle rahatıma geliyor gibi diyeyim hani. Hem de bir yandan da böyle boş boş örgü örmüş olmuyorum. Yani arkada ses oluyor falan filan. O yüzden yani en sevdiğim şey örgü örüp Türk dizisi izlemek.
Şey unutulsa da onlar unutulmaz. En iyi gününde bile bir yerlerin sızlar durur.
Hiç kimse bana inanmadı. Hiç kimse beni hiç dinlemedi. Bana inanmadılar.
Fark ettiyseniz olayları yaşayanları tanıyanları da
Bu arada arada işaret dil dersine girip çıktım ve çarşamba günü son dersimizmiş ve yani çok çabuk geçti ve gerçekten bitmesini hiç istemiyorum. Çok seviyordum işaret dili kursumu. O yüzden biraz üzgünüm. Evet, şimdi bir şey deneyeceğim. Bunu TikTok'ta gördüm, yani buna benzer bir şey. Bu mumları eriteceğim. Sonra kalıba koyacağım. Burada şeyim var. Parchment paper, Türkçesini unuttum. Bir de içine de nane yağı koyacağım. O da burada. Bu gerçekten Çin yağı diye de geçiyor galiba. Yani tam nane yağı, yani ne fark var bilmiyorum ama işte mentol kokan herhangi bir şey. Çünkü ben mentol bağımlısıyım. O yüzden de böyle bir mum yapmaya karar verdim. Bakalım. Şimdi bunları şey yapacağım. Şu metal şeylerden çıkartacağım. Daha zor olacağını düşünmüştüm ama şuna bakın. İyi.
Sonra dikkat edin elinizi kesmeyin. Şunu çıkartacağız. Şimdi bunları karton bardağa koyup erittim fırında. Şimdi kalıba koyacağız. Burada yani neredeyse yakıyordum dememe gerek yoktur herhalde. O yüzden dikkat edin. Hihi. Şimdi bundan böyle 3-4 damla falan koyacağım. Hatta 2 bile oluyor. Yani çok koymayın. Yani planda ufak bir değişiklik <laughs> oldu. Maalesef yani niye böyle olacağına da inandım bilmiyorum ama kalıbı koyunca altından taştı hep. O yüzden ben de böyle bir yükseklik yaratıp bu üçünü koydum ve bakalım artık olduğu kadar yani. Aslında bu niye aklıma gelmedi bilmiyorum ama bunu direkt bu karton bardakta yapabilirdim. Ya da ben sadece şekil olsun diye kalıp işine giriştim de direkt küçük hallerini eritip, yani küçük metal kaplarında eritip hepsini tek tek, hepsine birer damla birer damla koyup yapabilirdim. Aptallık ettik. Ay size bunu göstermeyi unutmuşum ama böyle oldu. Buna bir bitki hücresi çeperi gibi şey yaptım. Alüminyum folyo ama ok bence dekoratif 10-10 yani bilmiyorum. Ve güzel kokuyor, o yüzden şekli çok da önemli değil. <laughs> Günaydın. Bugün çarşamba ve size şey göstereceğim. Şimdi robot süpürgenin tek bir ev süpürüşünde ne kadar toz işte falan saç maç şey yaptığını. Bu arada şeydi, robot süpürgemiz ya bir süredir offline gözüküyordu falan ve ben niye olduğunu da çözemiyordum. Böyle fişe takılıydı falan filan bir anlamıyordum. Meğer bizim işte Wi-Fi'miz değişti falan filan ve ben bunu tamamen unutmuşum. O yüzden robot süpürgeyi de tekrar bağlamam gerekti falan filan. O yüzden dün bir uzun süre sonra çok şükür bütün evi süpürttürdüm ve böyle bir fırçasını falan temizledim. Böyle fındık. Fırçasını falan işte hani temizledim. Çünkü onu da yani ilk kullandığımda hiç temizlememiştim falan filan ve hani çıkan saça inanamadım ve tek süpürmede ne kadar şey yaptığını da merak ettim. O yüzden işte şimdi bunları göstereceğim size. Şimdi toz torbası direkt buradaki, bu bence çok güzel yani bu kadar kolay ulaşılabilir olması. Bu şekilde şuradan çıkartıyorsunuz. Aslında zor bir şey <laughs> değil, niye elim dönmedi bilmiyorum. Yani sadece şu şeye bastırıp çekiyorsunuz. Bu here. Hiç bunu burada yapmak istemem, bir dakika bekleyin. Bakın bu gerçekten tek bir süpürüşte bütün evden çıkardığı toz. Ve hani daha yeni de süpürülmüştü ev. Ve evimizde hiç halı yok. Bunu da söylemek isterim. Yani halıların üstünden de değil hani. Bu da Vileda kısmı. Bunu da işte aynı şekilde altına takıyorsunuz. Şuradan dolduruyorsunuz. Bu bezi işte cırt cırtlı, bunu çıkartabiliyorsunuz buradan ve makinede yıkayabiliyorsunuz. Ben şimdi yıkayacağım çünkü biraz kokmuş. Daha önce hiç yıkamadım. Hani ıslak kaldığı için falan da herhalde. Ve şurada bir buradan kaydırarak Çıkartabiliyorsunuz. Sonra aynı şekilde bunun altındaki fırçasını yine buradan çıkartabiliyorsunuz. Şu ikisini tutup kapağı kaldırıyorsunuz. Fırça zaten direkt çıkıyor. Bu da yani gerçekten göstermek <laughs> istemem ama üstüne dolanan saçlar. Bu da aynı şekilde küçük süpürgesine dolanan saçlar. Evet, şimdi brokoli haşlıyorum ve pilav yaptım hayatımda ilk defa ve oldu mu bilmiyorum ama yani hala kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Umarım olmuştur. Bir de işte köfte yapacağım birkaçını. Bir de aslında bunun vlogunu çektim ama paylaşmayacağım galiba, bilmiyorum. Şu balkonumuzdaki kilerin içini böyle düzenledim bayağı bir. İşte burası gerçekten çok dağınıktı. Aşırı aşırı dağınıktı. Bütün böyle işte baklagileri falan da böyle şeylere koydum. Ne, kavanozlara. O yüzden şimdi işte onları böyle etiketlemeye karar verdim. İşte ikişer üçer alıp böyle şey yapıyorum size. İşte bakın pirinç kavanozu. İşte öyle. Onları hallediyorum bir yandan da. Brokoli haşlandı mı haşlanmadı mı emin değilim. Onu bekliyorum. Yoksa bence pilav olmuş gibi gözüküyor. Öyle. Pilavın dibini öyle bir tutturmuşum ki ama yani şuna bakın. Hani gerçekten altı olduğu gibi yanmış ve hani ortasından ortasından aldım şöyle. Burada biraz daha var. Yani biraz üzgünüm gerçekten. <laughs> Şimdi köfte kızartıyorum. Brokolilerimi süzdüm. Onları alacağım şimdi.
Yani yarısını yapmışımdır evlendiğimde herhalde. Oradan.